Arkadaşlar herkese selam. Tekrardan merhaba. İyi hafta sonları diliyorum sizlere. Bugün yeni bir otobüsle karşınızdayım yine. Artık kendi skinlerimi yapıyorum. Kendi kaplamalarımı. Kontur, turizm. Konya'dayız tabii ki de. Konya'dan nereye gideceğiz? Konya'dan hemen size söyleyeyim. Afyon'a gideceğiz arkadaşlar. Gitmediğimiz bir yol var. Şu yol. Bu yol güzel virajlı bir yol. Yaklaşık 4 saatlik bir yolumuz var. 4 saati geçer muhtemelen, çok virajlı yol. 320 kilometre. Hem bu süreçten bahsedeceğiz. Otobüsün kaplamasını kendi yaptığım süreçten. Hem de bu otobüsün biraz da içeriğinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar otobüs mükemmel. Yani öyle söyleyeyim size. Türkiye'de yok diye hiç şey yapmayın. Kesinlikle bu modu indirin, oynayın. Bildiğiniz otobüs sürüyor gibi hissediyorsunuz kendinizi. İnanılmaz derecede fiziği çok iyi. Yani ne kadar övdüğümü anlayacaksınız zaten birazdan kullandığımda. Bu normalde kendisinin kaplamaları biliyorsunuz Güney Amerika'da yönelik, Güney Amerika'da çoğunlukla bu tarz otobüsler çalışıyor. İşte Kolombiya olsun, ne bileyim Peru olsun, Şili olsun, Brezilya olsun. Buralarda çalışıyor ama bunun ben kendi kaplamasını yaptım. Nasıl yaptığımla ilgili yakın zamanda bir shorts videosu ve normal video paylaşırım sizlere. Sizler de yaparsınız indirirseniz. Şöyle içini göstereyim size. Hemen. Bakın şöyle içi, yani görüyor musunuz? Yani şahane şurası. Kapıları falan. İçeri girerken şurada bir tane ara bir bölme var. Şunu kapatayım da sesi çok sizi rahatsız etmesin. Ara bir bölme var. Mesela bunu çalıştırdığımız anda, kapıları kapattığımız anda bu ara bölme kapanıyor. Bayağı güzel. Hatta sıfır kamerasıyla size gezdirebilirsem içini de gezdireyim şöyle. Bakın şöyle. Şu bagajı. Şöyle, evet. Bir saniye. Şu bakın, şu açılır kapı işte, o paravan dediğimiz olay. Bakın görüntüye bakar mısınız? Şahane yani şuradan. Şöyle içini gezdireyim. Biraz ablalarımız çıplak ama olsun. Siz sağa sola çok bakmayın yine de. Cam seçenekleri var. Bakın burada bir tuvalet var otobüste. Cam seçenekleri var. Camları siyah yaptım. Daha da güzel gösterdi. Açıkçası kontur kaplaması da yakıştı. Burada bir kapı yok. Diyebilirsiniz niye kapı yok? Yapmamışlar arkadaşlar. Bu arada CD3D Shop diye bir şey bu. Adamlar güzel yapmışlar. Gerçekten modellemişler. Yani bilginiz olsun. Ben size anlatayım içeriği. Sizler beğenirseniz oynarsınız. Evet, şöyle bir otobüsümüzü çalıştıralım. Sesi biraz kıstım. Dışarıdan şöyle ben susuyorum.
Şöyle dörtlülerini de göstereyim size, bakın. Adamlar LED dörtlü yapmış, yani çok güzel. Şöyle de yan kapakları, valizler falan var bakın. Burada. Bu şekilde. Bu lastikler ve jantlarla ilgili bunları ben yaptım arkadaşlar. Kendim normal skinleri kullandım. Şimdi şöyle bakın, şurayı kapatayım önce. Bakın. Yani gerçekten çok iyi ya. Bayıldım yani. Bakın kapısı da kapanacak. Şimdi paravana bakın. Bakın. O da kapandı. Sesini bile yapmışlar ya adamlar. Evet, yavaş yavaş yola çıkalım. Bismillah. Arkada bir ses alıyorsunuz. Otobüsün kendi sesi. Yani vites değiştirdiğinde muhtemelen hava simülasyonu, ya havalı fren simülasyonu yapmışlar. Onun sesi o. Ama güzel olmuş. Geri görüş kamerası da var tabii ki de. Hissiyat müthiş. Ya bayıldım yani, öyle söyleyeyim size. Biraz büyük bir otobüs. Yani hem uzun, normal Travego'dan uzun. Şey gibi düşünebilirsiniz. Starliner gibi düşünebilirsiniz. Ben en son size bir Cityliner videosu attım. Çift dingilli. Tam onunla aynı boyda bu otobüs. Öyle söyleyeyim size. Oradan kendiniz pay biçin. <clears throat> Geniş bir otobüs. Bu arada bir saniye. Yolumuzu neden göstermiyor? Buradan soldan gideceğiz. Tamam, evet. Ya sinyali çok vermiyorum. Çok gürültülü sinyal. O yüzden böyle vermiyorum. Şöyle yukarıyı da göstereyim size. Bakın şöyle. Şöyle bir otobüs. Şu ses de çok iyi. Yani havalı fren simülasyonunun sesi. İşte sıkıntısı şu. Şu panel çok büyük. Sağa solu biraz zor gösteriyor arkadaşlar. Yani bir Travego gibi rahat göremiyorsunuz sağınızı solunuzu, öyle söyleyeyim size. Ya ama onun dışında rötarder falan sesi güzel. Bir de havalı korna koymamışlar. Bakın. Kornası bu ama ben buna bir havalı korna yapacağım arkadaşlar. Normal Mercedes'in, Travego'ların havalı kornası var ya. Onu yapacağım. Artık skin ve ses olayını da öğrendiğim için bundan sonra kendim kaplama yaparım. Sizin için bol bol farklı farklı otobüsleri de çekeceğim arkadaşlar. Hep aynı otobüsleri görmemiş olacaksınız böylece. Evet şöyle. Bu arada pardon. Yanlış bir tuşa bastım da. Aynada sallanan bir obje var. Bu objede yine şöyle söyleyeyim size. Bunu indir, yani şey yapabiliyorsunuz onu. Kendiniz tasarlayabiliyorsunuz yine Mercedes vesaire gibilerinden. Bu arada biz yolu niye kaçırdık onu anlamadım.
Şöyle bir navigasyon açmak zorundayım. Niye burayı kaçırdık? Neyse, bir daha dönelim. Şöyle döneceğiz. Navigasyon biraz küçük. Aslında bunun şeyi var. Display ekran var. Ön tarafta. Şu kamyoncu, tırcı ve şu araba geçerse geçeceğim şeye. Heh. Çok gürültülü ses. Bakar mısınız? Yani inanılmaz gürültülü. Bir daha sinyal vermeyi düşünmüyorum yani mümkünse. Şu Konya'dan çıkana kadar şu şeyi kullanacağım arkadaşlar izninizle. Navigasyonu. Bakın böyle fizik efekti çok iyi arkadaşlar. Yani böyle inanılmaz iyi yani, öyle söyleyeyim size. Şu kırmızıyı geçmek zorundayım. Üzgünüm. Bayağı bir dolandık ya yani. Bizi çok dolandırdı bu. Neyse. Şuradan bir daha döneceğiz değil mi? Ben orayı şey sandım. Normal dönüş sandım. Ama lamba varmış. İleride sanırım yol var. Oradan gidilmiyor. Bizlerin giremediği bölge herhalde. Otogar çıkışı mı orası? Ha, otogar çıkışıymış aynen. Evet, niye kaçırdıysam ben orayı? Muhtemelen navigasyondan, işte navigasyon biraz küçük. Aslında sol tarafta şey var arkadaşlar. Hani bu yeni nesil araçlarda, eski nesillerde vardır muhtemelen. Tam bilmiyorum ama bu head diye bir şey geçiyor. Head ekran mı öyle bir şey? Head display mi öyle bir şey. Tam ismini hatırlayamıyorum. Ondan var. Önümü kapattığı için onu kullanmadım. Burada bayağı tatlı durduğu için onu kullandım. İşte böyle bir sıkıntı oldu yani. Hem de neyse. Daha Konya'dan çıkana kadar da biraz zaman kaybettik ama. Ya hadi. Vay arkadaş ya. Yani. Bunu yapmak zorundayım. Aa. Heh, şükür ya. Evet. Yani bizi o kadar uğraştırdı ki burası. Neyse. Devam. Şu otobüsü biraz bir yerlere takabilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle inanılmaz büyük maalesef. Ondan dolayı biraz böyle takabilirsiniz. Hani o yüzden dikkatli kullanmakta fayda var bu otobüsü. Bayağı bir şey yani. Şuradan dönüş. Yok, bir daha bakacağım. İnanılmaz küçük ya. Tamam, şuradan döneceğiz, evet. Şuraya da geçelim.
Evet şöyle. Tamamdır. Hadi bismillah yola çıkalım. Şöyle deniz yolundan gidelim. Şimdi 90'la gitmeyi düşünüyorum. Mümkünse 90'ın biraz daha üstüne çıkmayı düşünüyorum. Muhtemelen akşam vakti varacağız arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size. Muhtemelen bu arada rötarlara çıkmış. Akşam 8 civarı varacağız ve otobüsün akşam görüntüsü de şahane arkadaşlar. Bayılacaksınız yani. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin derim. Eğleneceksiniz çünkü bayağı. Hem de hafta sonu sohbeti de yapmış oluruz sizlerle. Bugün cumartesi, bu videoyu yarın sizle buluşturacağım. Yani pazar günü sizlerle olacak bu video. Oyuncu Üst ekibi yeni bir mod getirdi tekrardan. Yani Man Lions Coach arabasını getirdi. Eski aracı, yani 3. nesili değil de bir önceki kasa. Onunla da ilgili bir video çekeceğim size. Herhangi bir seyahat firması olabilir. İsmini çok önemli değil şu an için. Ya onunla ilgili bir video atacağım. Ha, bu arada bu yol tek şeritmiş. Güzel. Onunla ilgili de bir içerik paylaşacağım size dediğim gibi. Ama bu otobüsü gerçekten görmenizi istedim. Güzel bir otobüs. Ya bunu mutlaka indirin arkadaşlar. Eğer böyle sisteminiz kaldırıyorsa indirip oynayın. Otobüs hissiyatını hissedersiniz. Çok net hissedeceksiniz. Bakın fiziğe bakar mısınız şu? O kadar güzel ki. Adamlar çok güzel yapmışlar ya modellemesini falan. O işte şeyden bahsediyordum. Mods Oyuncu Sürpriz ekibinin otobüsünden bahsetmiştim. Onu da çekeceğim size. Onları da görün. Yakın zamanda bununla ilgili içerik gelecek tekrardan. Ya zaten her gün video atmaya çalışıyorum size. Çoğunlukla da video geliyor zaten. Bir şehir dışına çıkma ihtimali var demiştim. Hatırlarsınız belki önceki videolardan. <clears throat> Çıkmadım arkadaşlar. Buradayım. O yüzden rahatça video çekiyorum evde. Yine yeni videolar gelecek zaten her gün sırayla. Bu sefer de bu şekilde olsun istedim. Hani bir farklı otobüs olsun istedim. Bir önceki otobüs videom vardı. Bu Marco Polo ile ilgili. Onu sanırım böyle şey hani bazı arkadaşlar sanırım beğenmedi. Arkadaşlar bununla ilgili net bir şey söyleyeyim size. Arkadaşlar beğenmediğiniz her içeriği bana lütfen yorum olarak yazın. Çünkü burada maksat sizin eğlenmeniz, sizin keyifli vakit geçirmeniz. Ben beğenmediğiniz bir içeriği size paylaşmak istemem. Yani ben otobüsten keyif almışım almamışım hiç önemli değil. Bir de şöyle bir şey var. Benim hani amacım buradaki bütün otobüsleri, yani modu olan bütün otobüsleri sizlere göstermek. Hani o tamamen size kalmış bir şey hissiyatı. Yani oynarsınız, oynamazsınız. O sizle alakalı bir şey. Bu arada öndeki trafik niye ilerlemiyor anlamıyorum.
Hani ben maksat paylaşayım istiyorum. Sonuçta sizlerin fikri o. Oynarsınız, oynamazsınız. Kararınızı kendiniz verirsiniz. Hani benim naçizane hani önerim bu konuda sizlerin bize hani yorum olarak destek atmanız. Hadi abicim yürü ya. Onunla gidiyorsunuz ya. Allah Allah. Yani <clears throat> o yüzden bu tarz şeylerde dönüş yaparsanız ben çok memnun olurum. Yani bu nedir böyle ya? Şu adamın önüne kırdık ama. Yani sinir etti şu tırcı ya. Tin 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 tin. Arkadaş ya. Şimdi bizim yine uğraştığımız bir şey var bu bizim Discord kanalımız var biliyorsunuz. Bahsetmiştim bununla ilgili size. Discord kanal linkini hep paylaşıyorum video olarak. Videoların altında link olarak. Oraya katılmanızda açıkçası yani fayda var. Niye fayda var? Şundan dolayı hem orada içerik paylaşıyoruz hem de bu kaplamaların nasıl yapıldığı ile ilgili ben oralar ekran görüntüsü paylaşıyorum. Şu an için elimde bir sürü kaplamanın görüntüsü var ve bunların nasıl yapıldığı ile ilgili işte tek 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 detayıyla anlatıyorum. Siz bunları istediğiniz bütün otobüslere uygulayabilirsiniz. Yeter ki o bizim elimizdeki dosya olsun. Zaten çoğu otobüsün de dosyası var arkadaşlar. Bunu yapabilmek için açıkçası birçok kanaldaki videolara baktım. Evet, anlatımlar var. Arkadaşlar güzel anlatmışlar, doğru, fakat bazı bölgelerde eksiklikler var. Yani bununla ilgili bir tane video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim size. Kaplama yaptığınızda arka planda, bu arada sağdaki görüntü mükemmel. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Bakın arkadaşlar. Muazzam bir görüntü var. Bu yol güzelmiş bak. Bu yolu kullanabiliriz. Ne diyordum? Bu kaplamalarla ilgili bazı eksiklikler var. Yani şöyle söyleyeyim. Birebir uyguladığınız zaman mesela bu otobüsün skininde o video çalışmıyor arkadaşlar. O yüzden ben size 3 tane farklı yöntem göstereceğim. Sizlerin rahat yapabilmesi için. Hangisi sizin sisteminize uyuyorsa onu deneyeceksiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Sıkıştırma yöntemlerine göre işler değişiyor. Kısaca böyle söyleyeyim. Ben o otobüse, bir önceki otobüse hani metro skin'i yapmıştım ya. Onu mesela normal o videolardan yapmıştım. Fakat bu otobüse o videoların skin'i yemedi. Çünkü yöntem aynı yöntem. Evet, çalıştırmaya çalışıyorum. Fakat problem çıkarıyor. Bu arada şu sesi bir duyun.
O yüzden hani o uymadığı için birebir ben de öyle bir şey yapmak istedim. Size bununla ilgili nasıl yapıldığı ilgili veya bunun gibi benzeri otobüs olan hangisi varsa videolarda onlarla ilgili içerik paylaşacağım nasıl yapıldığı ile alakalı. Sizler de böylece kendi kaplamalarınızı yaparsınız. Bu arada izninizle skin falan diyorum. İngilizcesi hani öyle geçtiği için düzelteceğim. Bundan sonra kaplama olarak onu söyleyeceğim. O konuda da hani bir şöyle bir geri yani geri bildirimde bulunalım. Konuşamadım. <laughs> Evet, şöyle sağ tarafa park eden araçlar meşhur. Bunlara vurup vurmadan geçmemiz lazım derken soldaki aracı sıkıştırdık. Arkadaşlar otobüs çok büyük diyorum ya, inanılmaz büyük. Yani çok yer kaplıyor. Geniş bir otobüs. Buna da biraz zorlanıyorum. Ya bu arada sağdaki görüntü gerçekten çok hoş. Bura nere bilemedim yani. Rampa da şahaneymiş bu arada. Akşam vakti varacağız. Onda tadı ayrı zaten. Bak bak bak, fren yapıyor, bak bak bak. Değişik ya. Ya tabii şey var şimdi arkadaşlar, bu yazılımlı olduğu için. Yani mesela biz bazen yanaşıyoruz hani durabileceğimiz mesafeye kadar ama bu tarz sistemlerde atıyorum algoritmayı şöyle yazıyor. Aradaki mesafe kısaldığında hemen frene bas. Yani atıyorum 5 santim bile kısalsa diyelim ki diyor ki aradaki mesafeyi 500 bırak diyor. 495 olduğunda frene basıyor. 497 olduğunda frene basıyor. Böyle saçma sapan hareketler o yüzden oluyor. Yani yazılımda bunu biz de çok sık yaparız. Kontrol amaçlıdır bu. Böyle ama tabii burada yapay zeka çok iyi işlemediği için yani tolerans verilmemiş maalesef. Bu arada bu inanılmaz bir trafik var ya. Yani bir de 3 yani trafiğin. 5 olsa demek ki var ya hakikaten kanser edecek yol. Şöyle şuraya bakar mısınız viraja? Şuradan gidelim abi biz. Vallahi süremedik ha otobüsü. İnanılmaz virajdı. Vurdu bana solumdaki aptal. Evet. Şükürler olsun. Çıktık sonunda şurayı.
Kornası çok tatlı, böyle şirin minik bir kornası var. Bu otobüsü şeyde kullandım arkadaşlar. Bolu Dağı eski yol var ya, orada kullandım ya, müthiş bir şey verdi, hissiyat verdi. Bir de gece yolculuğu yaptık. Yani muazzam da öyle söyleyeyim size. Yani bu kadar böyle üstüne bastıra bastıra söylememin sebebi mutlaka indirin, o hissiyatı yaşayın istiyorum. Yani arkadaş yürüyün, gözünüzü seveyim ya. Şuradan bir kurtulsaydık. Heh, şükürler olsun ya. Lan bayramda bu kadar trafik yoktu ya. Yani bu arada otobüsün camını rengini de seçebiliyorsunuz. Yani şu an mesela ben siyah seçtim. Böylece hani güneş ışığından mümkünse etkilenmeyeyim diye, yani mümkünse etkilenmeyeyim diye yaptım ama ya tabii yine geliyor yani, sonuçta bir mod arkadaşlar, yani ne kadar yaparsanız yapın belli bir seviyede aşama kaydedersiniz. En de sonunda o yansımayı kesemiyorsunuz. O yüzden yani gölge, güneşe karşı gitmek yerine güneşi arkaya alıp gölgede gitmekte fayda var ama işte şu an mecburen güneşe karşı gidiyoruz. Biraz böyle yansıma var. Bu yansımadan dolayı özür dilerim. Şöyle sağ taraftan gideceğiz sanırım. Bugün bu Peugeot'lardan ne çektik ya? Vallahi. Yani adamlar sürekli önümüze kırdılar bugün. Dönmüyoruz herhalde. Peki. Bak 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 bak. Bak Allah aşkına bak. Yaptığı harekete bak. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar, otobüs çok çabuk hasar alıyor. Biraz gerçekçi yapmışlar açıkçası. O yani dezavantaj demek ne kadar doğru. <laughs> Orası ayrı mevzu ama yani biraz şey var. Yani çok çabuk hasar alıyorsunuz ve hemen motor bozuluyor. Motor arızası veriyor açıkçası. O biraz yani oyun içinde bir handikap. Sürekli servise uğramak durumunda kalabilirsiniz uzun süreli kullandığınızda. O yüzden dikkatli kullanmakta fayda var. Hatta şöyle söyleyeyim. Trafiği biraz böyle bire düşürmek sanki daha şey gibi yani. İyi gibi. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Bu arada 20 dakikayı geçtik. Muhtemelen 25'i bulacağız. Nasıl geçti anlamadım. Bu kadarcık zaman. Yol da güzeldi açıkçası. Biraz da trafikliydi. Keşke biraz da akşam vaktine kalsaydık. Güzel olurdu. Akşamleyin bu otobüsü görmenizi isterdim.
Ama çok az kaldı. Otobüsün camını ikiye bölebiliyorsunuz. Yani normal <clears throat> nasıl söyleyeyim? Silecekler dik şekilde hani ayrılıyor. Divide dedikleri yer. Divider diye bir şey var. Onunla bölüp yapabiliyorsunuz. İki tane seçenek var. Ben öyle kullanmıyorum. Otobüs hissiyatını yaşamak istiyorum. Ondan dolayı yani ben açıkçası bölmeyi düşünmedim. Daha güzel bir görüntü oluyor. Ama bu arada gelmemişiz. Ben geldik sandım. Bir saniye. İzninizle bakacağım oraya. Şöyle. Ha, daha var. Tamam, güzel. O süper, tamam. Şöyle şurayı bir geçelim arkadaşlar. Çok iyi ya, yani hissiyatı gerçekten çok iyi. Biraz koltuğu yukarı çıkarmakta fayda var ama. Yani şu an onu fark ettim. Koltuğu biraz daha yukarı çıkarmam gerekebilir. Tam böyle önümdekini göremiyorum. Dibimde, dibin mesela şu adamın önünde olduğunu düşündüğünüzde ben bu adamı göremem. Hatta örnek göstereyim size. Bakın şu an konsol kapatacak adamı. Biraz daha yaklaşayım. Bakın kapatmak üzere. Yani yaklaşacağız şimdi, kaza yapacağız. Neyse. Her an kaza yapmaya müsaitler. O yüzden şey yapmayalım. Birazdan lambada durduğumuzda görürsünüz, öyle söyleyeyim size. Ha bu arada şeyden bahsediyordum. Discord'dan bahsediyordum. Yani bu kaplama olayları falan gelince arada kaldı. Arkadaşlar şöyle destek alabilirsiniz oradan. Yani içerikle ilgili bilgi olabilir. Başka bir şey olabilir. Buralarla ilgili bilgi alabilirsiniz Discord'dan. Aynı zamanda katılıp Discord kanalımıza katılıp bizlerle konvoy yapabilirsiniz. Arkadaşlar biz her akşam Discord'da yayın açıyoruz. O yüzden katılmak isterseniz biz memnuniyet duyarız sizlerden. Şöyle şurayı bir geçelim arkadaşlar. Yani eğlenceli bir grup oluşuyor. Yani mesela çoğunlukla tır sürülüyor. Ama ben hani arkadaşlara otobüs sürdüreceğim. Beraber gideceğiz. Grubumuz var zaten bizim. O grupla beraber otobüs süreceğiz. Şöyle biraz sert geçtim burayı.
Evet, şu lambada duralım. Güzel aslında, tam akşamüstü böyle. Güzel bir zamanda da şey yaptık. Egzoz sesine bakar mısınız? Çok güzel ya. Yani sanki otobüsü satıyormuş gibi öve öve bitiremedim ama yani hakikaten güzel yani. Şöyle. Tabi biraz büyük. Dezavantajı da o. Çift dingil bir de. Bunun tek dingillisi de var. Ama hani ben çift dingil biraz daha büyük bir otobüs kullanayım istedim. Direksiyonum olmamasına rağmen bunu yapıyorum. Sizlere zaten bu konuyla ilgili yakında bir sürprizim olacak. Direksiyon almayı düşünüyorum demiştim ya. Muhtemelen alacağım arkadaşlar yakın zamanda. Bakıyorum. Bir tane buldum sayılır. Onun işte bir özelliklerine falan bakıyorum nasıl oluyor diye. Şöyle şuradaki konturun yanından geçelim. İyi bir özelliği olan hani böyle güzel eklemeli falan. Öyle bir şey olsun istiyorum. Şöyle bir kontur firması bulursak onun yanına duralım. Şöyle. Yok mu kontur? Peki yok. Nilüfer'in yanına duralım o zaman biz de. Şöyle. Evet. Şöyle yanaşalım. Oo, güzel girdim bence. Ya hep öyle diyorum ama sonunda hep hüsran oluyor. Muhtemelen yine iyi girmedim ama. Evet, biliyorum yani. Şöyle yapalım. Şöyle bir tekrar girelim. Tamam, şöyle kalsın ya. Çok önemli değil. Evet. Tamam, güzel. Kapılarımızı açalım. Şöyle dışarıdan göstereyim size. Şimdi otobüsün bir çok sesli biliyorum. Bu uzunlar arkadaşlar. Şu normal parklar ve normal ışık şeklinde çalışıyor. Böyle yani geceleyin de göstermiş oldum size. Şöyle bir de motoru kapatayım ki hani ses çok yüksek. Şöyle size dışarıdan da göstereyim. Bakın bayağı tatlı. Hatta şöyle dörtlerini de yakmış olayım. Bu arada Türkiye plakasını da yaptım ben. Şu arkayı kontur yazan bölgeyi cam yapacağım arkadaşlar. Bir de arkada Scania logosu var. Bunu da değiştirip Mercedes yapacağım. Yani Bir tek o eksiği kaldı. Onun dışında bir eksiği kalmadı. Şuradaki kayan yazıyla ilgili bir değişim yapamadım. Yani bulamadım onun nasıl olduğunu. Ona da bakacağım yakın zamanda. Ama böyle bir içerik. Hemen hemen yarım saatlik video oldu arkadaşlar. Biraz uzun oldu. Buraya kadar sabredip izlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen yorumlarda özellikle beğendiğiniz içerikleri, bunu beğendiyseniz mutlaka beğeni butonuna basmayı veya işte bununla ilgili yorum yapmayı unutmayın. Ki bununla ilgili tekrar içerikler atıp atma konusunda sizlere göre, hani sizlerin tepkisine göre dönüş yapmış olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.